Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Akademi birleşti. Artık bomba gibi bir sunucu birleşimi oldu. on iki Eylül Cuma günü son akademimiz var. Akademinin beşinci günü yanlış hatırlamıyorsam Vitalis'e Legend birleşecek. Daha sonrasında akademi sunucusu da direkt Legend'a aktarılacak. Pardon, Vitalis'e aktarılacak. Oradan da artık hayvan gibi itemlerle P K atacağız. Bu son akademi olduğu için daha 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 kalabalık olacağını düşünüyorum. Çünkü turnuvalar da sıklaştı. Haftaya da Mele turnuvası var. Ona da gireceğiz. Ona da bekliyoruz. Gidelim şimdi biz P K atalım arkadaşlar. Gelelim. Evet, P K'yı bitirdik arkadaşlar. Takıtırnası görevi vardı. Şöyle göstereyim. Bir sürü takıtırnamız oldu. Bir tane Ararat iki bastık şükür yakmadan. Bir tane de artı bir Ararat'ımız var. Bunu da ikileriz. İyi oldu yani. Dual iki yapmamız lazım. Şimdi şu kutuları bir kıralım bakalım. Yeni kutular içerilerinde bunların direkt artı yedi olarak var. Zindan itemleri de artı altı olarak var. Bunlarda da artı yedi kruvazlar var. Bu, bu da yeni Dark yani Holy Armor'ların olduğu kutu. Bunun bir de e, Garges Weapon olanı var. Onu kırdım. Bir tane atmıştı. Atmadı bir şey ki quest attı içinden dayanamadım. Şunları bir kıralım bakalım. Şu armor'u armor'u da bir kıralım. on sekiz tane de on sekiz tane kill quest attım. Bu da biraz şov be. Vay be. Şunu tek tek kıralım neyse. Hadi oğlum kemik. Kill quest. Kill quest. Kill quest. Ben ben ne kadar şanssızım ya. Vallahi ben çok şanssızım ya. L R Codex Adaga. L R Codex Fire Non Stop güzel, tamam. Adaga güzel oldu. Adaga kaç para pazarda? Adaga ucuzmuş, yan çara takarız. Kaos var mı? Yok. Verin onlardan var. Güzel. Trina'mız var mı? Hmm, yok. Trina A B'miz de yok. Değil mi? Sanırım. Dur bakayım bir siteye. Kaos ürünüm yedene kadar ki.
Bayağı da ucuzmuş lan. Neyse, şu staffları basmayız zaten. L R Codex. Bilemedim, neyse. Bu zindan çevirme nasıl yapılıyordu ona bakalım. Bir de bir, bir saniye forumdan. Çünkü bunlara bir güncelleme gelmişti sanırım, o önemli çevriliyor. Bekletiyorum bir saniye, kusura bakmayın arkadaşlar. P K biraz yordu. Zindan silah. Silver bar. Güzel. Tamam, zindan silah silver barla değişiyormuş. O zaman bir değiştirelim. Yaktık. Sağlık olsun. Şimdi şurada bir tane şeyim vardı benim. Bakalım buradan bir Ararat alabilir miyiz? Tabii ki de alamayız. Bunu neyle? Bunu da silver barla yapıyormuşuz. Bakalım herkes C S M S bir şeyler aldı. Belki biz de bir şey alırız ya. Boş. Çok iyi. Şimdi bu staffları basmayacağız. Sadece Aztekler dursun. Belki ileride yakmalık olarak bir şey olarak kullanırız.
Hı, şöyle yaptık. on beş tane yetmiyor ki. Pazarda lof var, artı var. G V değerli ya. Geldik Anvil'e. Anvil'cim en son bizi mutlu etmiştin. Buradan da biraz bizi mutlu ederek yollarsan biz de mutlu oluruz. Yaktı. Bence iki tane sekizim var. Şu bir. Şu iki. Bunu yaktık. Bunu da yaktık.
Güzel. Güzel oldu abi. Güzel güzel. İki tane sekiz. Bir tane yedi bu. Bir tane adaga bastık. Şimdi burada benim şunlar da var. Hala bunları satamadık. Bunları da pazara atacağız. Aa dur, şunları da sekize atayım. Bir saniye, bu arkadaş ne P M atıyor? Neden? Çok da kötü bir şey basmadım. Niye ne yaptın sen diye P M atıyorsunuz oğlum? Şimdi bunları sizle pazara koyalım arkadaşlar. Buju sekiz ne kadar? iki bin beş yüz A B, iki bin A B, iki bin A B'ye koyarız. Aks dört bin A B'ye pazarda. dört bin iki yüz, dört bin A B'ye koyarım ben bunu. Adaga yedi ne kadar? bir buçuk G B yüz kırk M. Hmm. Yani yüz, yüz otuz M'e koyarım bunu. Bir G B'ye de bunları koyarız. Şöyle yapalım.
Aa, kodekse bakmadık. L R Kodeks dört buçuk G B. iki buçuğa gördüm. iki yüz kırk, iki yüz kırk iki G B, yüz seksene falan koyarız bunu da. yüz elliye var, yüz kırka var. yüz otuz hayırlı olsun ya. Bereket versin abi. Şunu da yan çara geçip pazara atalım. Hazır buradayken. Tamam, şimdi de bunu yirmi G B'den pazara atsak bence çekerler ya. Şöyle geleyim koyayım. Tamam, bence bunu çekerler. Şöyle çarımıza geçelim son bir bakmaya. Aynen. Çar güzel oldu ya. dokuz pirimiz var, bu var. Kruvazlarımız sekiz. Şu Ararat'ımızı ikilememiz lazım. Fortikok yapmam, Fortimino yapmamız gerekiyor. Hmm, ne kadarmış? on, on G, on G B artı ikisi. Dualine Fire Rain veririm bu arada. Verirlerse. Sıfıra ne kadar acaba? altmış beşim. Hmm, ucuz da değilmiş aslında. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.